Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba oynayacağız. Yanımda Ege var. Hoş geldin Ege.
Merhaba.
Hazır ver.
Verdim abi.
Hemen doğduk. Ege üstteki bombayı al. Gitme gitme, gel gel. Gel.
Beni takip ediyorlar.
Hemen bu böyle iyi itemler bulmamız gerekiyor ki iyi oynayalım.
Neredesin? Geliyor. Arda sende şu an ne var?
Mix.
Hayır.
Nasıl?
Yani silah olarak.
Hepsi tahtadan en kötüler. Ben ne alırsam işte o sana geliyor Ege.
Arda şurada bir tane gümüş ok var.
Al.
Ben alayım mı?
Al.
Ben almak istemiyorum.
Ha, burada da ok var. Burada da bomba. Sen bombayı aldın mı?
Ee, benim bombam da şunlardan.
Ha. Benim okum da bombam da gümüş. Efsane silah. Tamam. Alabiliriz aslında. Sen iyi oyn oynarsan bu el alabiliriz.
Alırız inşallah.
Benim şu an loot'um iyi, fena değil.
Ben bir tane de bu böyle bomba buldum, aldım. Neyse gümüşe doğru gidiyor.
Şu korumayı öldürsene Ege gel.
Allah.
Şurada koruma var bak. Tamam, ben öldürdüm. Şunun silahını alırsak çok iyi olacak, gümüş. Şu canı da alayım. Canım azaldı. Bak şu takımı al. Bas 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 bas.
Şu kaplumbağa.
Kaplumbağa çok tatlı.
Aynen.
Senin kaplumbağana benziyor.
Aynen. Cin ayağı.
Ben ölüyorum.
Bana da çarptı uzaktan bu.
Oo, ben ölebilirim.
Allah bismillah.
Ölme.
Ölmedim.
Öldürdün mü? Öldüremedim.
Ama bak adam dibimde.
Aha dur. Şuradan adam geliyor. Vuramadım. Öldür onu. Ha tamam, az canı kalmış.
Ay.
Öldür onu. Geldim.
Aa.
Tamam geldim ben.
Aa helal.
Tamam aldım onu. Kaldırıyorum seni.
Helal olsun be. Kaldı.
Az canım var ama. Kaldırdım seni, gel.
Atamıyorum ki.
Canımız yok şu an. Ege can yok şu an. Çok oha yine düştüm.
Ya.
E ben ne yapacağım tek başıma o zaman? Eyvah. Ben de öldüm. Her yerden giriyorlar ki yapacak bir şey yok.
Boş ver. Hı hı.
Sekizinci olduk. Artı mı aldın yoksa eksi mi yedin?
Bakalım.
Ben artı altı aldım. Sen de artı yirmi üç aldın.
Ben.
Tamam.
Hı.
Senin kupan düşük olduğu için.
Hı. Ben daha.
Zümrüt. Bir dakika.
Ee,
Liglerde zümrüt zümrüt kutusu açacağız birazdan Ege'ye. Kesin karakter çıkabiliyor ondan. Çünkü Ege'nin daha kupası çok düşük. O yüzden hem ona kasacağız hem de videoda bir tane karakter çıkarmış olacağız.
İnşallah çıkar.
Ama siz görebileceksiniz. Ben size söyleyeceğim ismini. Hazır ver Ege. Ha, veya kutu açıyor bir tane. Aç bakalım neyse. Tamam.
<laughs>
Çıkmadı.
Hazır ver. Bakalım bir el birinci olursak çok güzel olacak. Şu özel korumanın yanına bak, şu, şöyle işaretle.
Aynen. Aynen. Onu öldürsek güzel olabilir.
Ah. Bak ölürsek mi? Onu öldürmemiz lazım.
Öldürürsek dedim. Şu oku desene.
Tamam. Şarkı açık kalmış arkada azıcık. Neyse bir şey olmaz.
Gerçekten şarkı değil mi?
<laughs> Şurada bir... Aa varmış lan.
Hoppa. Çok.
Oo!
Kim attı lan?
Çok vurdu. Şu korumayı kessene Ege. Tüfeğimiz yok daha bak hiç. Şunu öldürelim. Tamam.
Aldı.
Tamam.
Tüfek, tüfek bende şu an.
Tamam bende de var. İki, ben birisi aldığında ikimize de geliyor Ege.
Oo güzel.
Ege bu arada ilk kez oynuyor galiba.
Aynen. Ya ilk kez demeyelim de.
Adam var burada gel. Çok. Üç kişi var gel.
Attım, dur dur dur.
Üç kişi var gel.
Da, helal.
Birisini kestim. Birisini kestim. Birisini daha kestim. Şu an gel baygın hemen vur ona. Vur ona şimdi. Öldürmemiz lazım. Vur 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 vur. Tam birisi öldü. Hemen şuradaki canını alıp basmam lazım ben.
Tamam.
Gel şimdi bu adamı da almamız lazım. Ege gel. Burada çimende bak al.
Geldim.
Vur. Vur bir kere daha. Tamam.
Sen mi öldürdün ben mi?
Oo. Bilmiyorum bak burada da adam var. Heh. O da gitti lan. Çok iyi oynadı.
Çok iyi.
Katliam.
Ay helal olsun lan.
Katliam.
Aynen.
Çok iyi. Hemen şöyle cam basayım.
Ben de bastım.
Benim silahıma bak Ege. Tüfeğime bak.
Oha sen altın bulmuştun galiba.
Evet. Altın demeyelim de.
Aa.
Ne deniyor ona? Ultra işte.
Arda bak.
Özel korumalardan çıkan silah.
Arda şu bariyerleri ko koyayım da siper almak için.
Koyma. Gere gerek yok onlara ya. Onlara gerek yok.
Tamam. Sonra
Bak burada adamlar var. Onları kesmemiz lazım. Birinci olursak çok iyi olacak.
oha.
Tamam kaç kaç. Tamam geri geç. Geri gel. Gitme gitme gel. Kaç.
Dur geliyorum.
Hiç dalaşma boş ver. Ha, tamam şimdi alan geldi onlara. Hemen dalmamız lazım. Ege gel. Yanıma gel. Tam buradaki altın bombayı aldım.
Helal.
Canım şu an.
Bende de altın bomba var şu an.
Tamam ikimize de geliyor. Bas şimdi böyle. <laughs> Basamıyor. Suda basamıyorum.
Basamadım.
Sudan suya girmeden önce basman gerekiyor.
Aynen. Şimdi bastım.
Burada bir tane adam var gel. Birisini kesmek üzereyim. Burada adam var gel. Birisini kestim. Takım arkadaşı var burada.
Dur ben şu adamı kaldırttırmayacağım. Abi tamam aldım.
Tamam ön, önde dur. Birisini daha kestim.
Altın ok.
Şu an bana can lazım Ege. Canım az biraz. Gel üste gel. Üstte adamların hepsi. Bak gel.
Tamam gördüm bunları. Tamam bir dakika.
O birisini daha kestim.
Bak ben şu adamı şimdi bu, bu zaten burada.
Birisini kesemedim ya.
Ölecek.
Kestim birisini daha.
Aha da.
Birisini daha kestim. Birisini daha kestim.
Dur dur. Arda bak. Al. Onu da.
Win.
Ça.
Çok iyi.
Güzel oynadık ama.
M V P ben oldum. En az altı yedi kilo aldım ben.
Aynen. Ben bu arada bir tane daha kasa açıyorum.
Ondan çıkabilir belki.
Bence de çıkacak.
Bayağı kasa açtım çünkü.
Bugün kaç oldu?
Bayağı görevler oldu bende. Şunu topla.
Bu arada
Ha, o zaman aa, şimdi zümrüt kasa zamanı. Ege aç.
evet.
Bundan kesin karakter çıkıyor. Bana öyle olmuştu. Evet çıktı.
Evet.
Ne çıktı? Oo tavşan.
Molly.
Bizde bende bu yok o ya. Şansına Ege. Çok güzel bir karakter o.
Aynen.
Onun, Ege onunla oyna bak, o çok güzel.
Ve tamam. Şimdi bir tane daha kasa açacağız.
Bir de o şey bir tane daha kasa açıyor. Aç şimdi. Ha tamam aç. Bundan çıkmaz tabii.
Bundan çıkmadı.
Yani karakter çıktı zaten.
Ben karakterler
Daha ne istiyorsun? Şimdi şunu alayım tekrar büyük ihtimalle.
ben bu arada Molly'yi aldım.
Tekrar dene. Evet oyundan attı. <laughs> Tamam şimdi gel. Ege bir, bir el daha atalım. Birkaç el daha atalım.
Hazırım dedim.
Son iki el atalım. Zaten yedi dakika olmuş video.
Aynen.
Hatta üç dakika sekiz dakika olmuş. Şurada bir tane bomba aldım.
Dur. Ben hiçbir şey bulamadım şu an.
Şu korumaları kessek ya.
Bomba. Tamam.
Tüfek alıyorum ben.
Dur.
Hop.
O.
Geliyorum ben. Ölme de. Ölme yeter, ben geleceğim şimdi.
Kaçtım şu an. Aha. Ben yay buldum. Bomba.
Aha adam geldi. Kaç şimdi kaç. Ya Ege öleceksin. Öldün ki.
Aa ölmedim.
Neyse kaçayım ben de. İyi kaçtın Ege. Kaç ama hep kaç bak, öldürecek bu adam seni, seni kovalıyor. Bak geldi kaç. Oha lan çok çok hızlı gidiyor Nick şey tavşan.
Gittim ben.
Ay. Bu adamı kesersen çok iyi olacak. İntikam. Hemen böyle kaçmam lazım.
Bu adam da yalnız.
Seni kaldıramayacağım Ege ben.
Ben öldüm.
Aa öldün mü?
Ben öldüm. Öldüm.
Tamam. Can bastım. Ka tamam. Kaçtım ondan.
Helal.
Ben şimdi gitme şey tek başıma birinci olmaya çalışacağım.
Olursun.
Şunları yıkıyorum ki böyle bir tane şey var. Ege. Buna dönüşebiliyorum bu varile. O yüzden yıkıyorum onların hepsini.
Ne yapıyorum bence de.
Aslan caruk. Bu beleş kill olabilir. Beleş kill ben oldum.
Yine de güzel yarıştık bence.
O altın kasa açıyor Ege.
Altın kasa. Bundan inşallah çıkar. Yine çıkar.
Açacağım mı onu? Bir elmas aç. Bir, kaç elmasa? Üç elmas aç aç. Çıkmadı. <laughs> Bu ne ya?
Çıkmadı. Bugün benim şanssızlığım tuttu birazcık.
Şanssızlık mı? Bu çıktı ya.
Ama yine de kaç tane kasa açtık o kadar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hazır ver Ege. Tamam bir maç daha atacağız.
Arda şu altın korumaya gidelim de onu öldürelim inşallah.
Aynen Atakan şey Ege. Kafam karıştı. Burada
Altın koruma Arda. O, altın korumaya gidelim.
boş yer geç onu Ege. Aa bak adam var. Altın koruma. Çalarım. Çal.
Arda internetim gitti benim ve düştüm.
Düştü mü?
Evet.
Görmedim. Bekle geliyorum. Helping you.
Aa öldüm.
Öldü mü? Kötü oldu.
Zu baba.
Çok kötü oldu. Evet, internet gitti. Tekrar geldik. Şimdi devam edeceğiz.
Şu an biz ya bende bir sorun oldu da Arda ile tekrardan gireceğiz. Evet Arda hazır ver.
Hazır ver Ege. Ha ben hazır ver. Ben hazır vermemişim.
Neyse sonra girdik maça.
Başladı.
Ya şu gümüş bombayı aldı zaten.
Bombayla başladık hemen.
Yay.
Burada bir tane adam var. Onu kesiyorum ben.
Ben onu alırız zaten.
Vursana. Şunu keselim de. Heh tamam.
Neredeyse kolay değil.
Lan. Adam nereye kaçtı? Adam nerede? Aa burada. Ee.
Öldürüyordum da kaçtı son anda ya. Ya o şey hemen bulaşmasam ne olacak?
Vurdum. Aa birisini düşürdüm. Ege düşürdüm birisini.
İyi. Tamam helal. Dur Arda geliyorum. Zıplayarak.
Bani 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 bani. Hop. Buraya attım. İki kişiye damage verdim. Vur Ege.
Ah be.
Ölebilirsin. Kaç. Hep kaç şu an. Şu an kaç.
Bir tane sağlık lazım da sonra da suya düştüm.
Kaç sen kaç. Oo, senin küçük şeyin, küçük yavrun vuruyor.
Evet, o da ölmek üzere.
Oo, çok vurdular.
Düşürdüler beni.
Düşürdüler, evet gördüm. Allah. Ehe, iki kişi niye sıkıştırıyorsunuz ya? Haksızlık.
Ben öldüm şu an.
E, ben de ölmek üzereyim, ölmedim. Lan.
Helal olsun Arda.
Öldüm.
Neyse sen de.
Yapacak bir şey yok. Neyse bu kadarlık video yeter.
Ama bir kasa açacağız.
Açacağız mı?
Açacağız.
Tamam, açtıktan sonra videoyu bitirelim.
Tamam.
Ben kasa açamadım ama Ege çok kasa açtı. Ege açıyor. Açmadı. Çıkmadı.
Çıkmadı.
Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Hep, hep görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.